kısa bir. E kendinizi tanıtın. E, Mersin'den ayet. öğretmen abidin kim? Evet. Bugün buraya niye geldiniz? Kimler getirdi? Bugün buraya tahtacıları temsilen geldik ama tahtacılık falan kalmamış. Allah. Bitmiş. Hangisi, hangisi evet. Bitmiş. Tahtacılık falan kalmamış. Bitmiş. Ne söylemek istersiniz? Ya size? söyleyeceğim tahtacılık kalmamış. Tahtacılar var diye geldiydik yok göremedik. Hepsi gitmiş başka yere yamanmış. Şimdi siz demin anam, ka kartı attınız. Ya o kartı da taktık ama. Ya o Siz gibi... bilmeyerekten bilmeyerek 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 mi taktınız? Bilmeyerek taktınız. Bilmeyerek Bilmiyorduk. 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 Ne oldu onu bilmiyoruz. Bilmiyoruz vallahi ne olduğunu bilmiyoruz. Yani devletin daha... oyununa mı geldik? Oyununa biz? geldik devletin. Ha, öyle saysınlar. Oyununa geldik. Evet, ha, oyununa, geldik. De... geldik. Böyle olduğunu tahmin etmedik. Kuyumlarımız vardı da yerinde görelim istedik. Yerinde de akşam da gördük. Şimdi tam gördük ama tam da sonucunu alamadan dayanamadan çıktık. Dayanamadık çıktık. Şimdi bu ve Hacı e, Hacı Bektaş'a bir ihanet olduğunu düşünüyor musunuz? Evet. Ay ya, düşün evet ya, apaçık ortada ihanettir. Ortada. ortada. Apaçık ortada ihanettir. Ha. Baktım ben Cuma başkanı da aradım, göremedim de. Cuma Başkan'ın orada ne işi var? Her şeyi biliyor. Bizim eski eğitim sen başkanı. Evet biliyorum. Cuma başkan buraya geldi ki onları da e, bu oyundan dönsünler. dışarıya çıkınca zaten evet. çok hoşlandım. Baktım Cuma. Hani orada. nerede? Şurada i̇şte konuşan konuşan bizim Cuma başkanı. Ha öyle mi? Yani. Sizin, sizi, sizi, mı? sizi uyarak. Hah. Yanına varalım mı? Vardım ben. Vardın mı? O çıkardı boynundan atıyor zaten. Ha. Şu, şimdi burada bir e, oyun olduğunu düşünüyor. Gerçekten buraya gelen e, hükümetin resmen Alevleri bölmek için e, kurdurduğu bir Alevi Bektaşı Cemevi e, Kültür ve Cemevi Başkanlığı'na e, çoğu bilmeyerekten geldiğini söylüyorlar bir de e, sanki bölündüklerini iyi anlasınlar diye herkesin onların daveti üzerine gelenlerin oyununa kart asmışlar. Misafir kart asmışlar. E, şimdi burası e, buraya gelen canlar, alevler ya da bütün canlar e, kesinlikle misafir olamaz. E, Hacı Bektaş Veli e, bu dünyaya örnek olmuş, insanları ayırmayan bir, bir bir birin huzuruna gelen hiçbir can misafir olamaz burada. E, bu anlamda e, burada iki tane e, camla e, sohbet ettiğimizde kart takmışlar. E, burada Kürsultan Abdal e, Kültür Merkezi, Kürsultan Abdal e, Genel Başkanı Cuma Başkanı'nın tam da Kültür Merkezinin önüne gelip açıklama yaptıktan sonra oyuna geldiklerini söylüyorlar ve o kartları boynundan attılar.